Çeto! Çeto! Hadi abla. Nereye gidiyorsunuz ya? Oturun biraz. Alo! Örümcek adam mısın lan sen? Evet, gördüler mi lan seni vicdansızlar? <laughs> Belki. <laughs> Beni talihsiden dem yar, gelir diye umdum yar. Yatsın ya Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsın ya Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar hım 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 da hım hım yar vay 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 da vay vay yar hım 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 da hım hım yar vay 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 da vay vay yar hım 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 da hım hım yar vay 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 da vay vay yar hım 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 da hım hım yar vay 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 da vay vay ne kesiyorsunuz bu bayram karı kız <laughs> Hadi bayım. Yeri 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 Çeto! Hoş! Fikret abi! Fikret abi kurban olsun sana! En tarisinden geçtim Ateşine ben düştüm Ne talihsiz başım var Hayırsız yara düştüm Ne talihsiz başım var Hayırsız yara düştüm tamam oğlum tamam. Tamam. tamam rahat bitti <laughs> bitti